Hero'nuzu seçin diyor ama burada Babi oyunda yok. Neyse şunu seçeyim arkadaşlar. Güçmüş bu. Bakayım bir. Tamam bence olur bu. Benim gibi yakışıklı, güçlü, karizmatik. Kendimi sanırım şu anda çok övdüm arkadaşlar. Banka soygunu varmış, oraya gideceğim. Ben ne yapıyorum ya? Ne diyorum arkadaşlar? Hemen soyguna gidelim. <clears throat> Hanımefendi benimle beraber gelir misin soyguna? Gelme sen gelme. Ben kendim giderim. Cevap bile vermiyor ya. Oğlum bu nasıl bir Roblox binasıymış arkadaşlar. Buraya mı gireceğiz? Yuh. Nereye geldik? Uzay gemisi. Uzay gemisi mi lan burası? Oo arkadaşlar orada ne yapıyorlar acaba? Dur bakayım bir saniye. Ben de basacağım la, düğmelere ben de basayım. Allah, görevler çıktı arkadaşlar. Aa tamam. Bakalım bir görevlere. Bunda neymiş? Banka soygunu Taksim. Ben banka soygunu için geldim. Beni onun için çağırdılar. Hemen onu seçelim arkadaşlar. Tamamdır. Şu anda 3 kişiyiz arkadaşlar. Bir kişi daha geldiği zaman oyun başlayacak. Bir saniye benim bir hemen şuraya bir çıkayım bir saniye. Hey yo arkadaşlar buradayım. Oğlum çok güzel oldu lan. Komik oldu. Dur şurada bari bir video açılışı yapayım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Oğlum çok eğlenceli lan burası. Ha zıplat kardeşim benim. Oha. Haydi bakalım. 3 kişi olay yerine geldik arkadaşlar. Dur bir saniye, vurabiliyoruz mu? Oo vurabiliyoruz. Çok güzel. <laughs> Oğlum ben şimdi bunların hepsini döverim. Allah, alarm sesi diyor. Ne yaptınız lan oğlum? Sinir bozucu bak, bankayı soyuyor diyor. Baktak ne lan? <laughs> Arkadaşlar durdurun onları. Biz mi? Tamam arkadaşlar biz durduracağız herhalde. Lan ne yaptınız, camları falan hep kırmışlar ya. Saldırın şunlara oğlum. Niye kırdınız lan camları? Madem bankayı soyuyorsunuz. Allah size, gel buraya gel gel. Gel seni de tutayım. Sen aduket. <laughs> Oho, oğlum tekme attım lan, çok güzel tekme vurdum. Şurada vurayım şurada. Oğlum sen ne kadar hızlı vuruyorsun lan. Kanka oğlum bana da öğretsene lan o tekniği. Dövüş tarafından genişletilmiş bir kapı. Yani diyor açılmış demek istiyor herhalde. Oradan devam edelim. Ah dahası var. Dahası kim? Oğlum kaç kişi varmış lan burada? Bak bak altınları çalıyor. Oğlum sondaki altınları çalıyor. Siz onlarla ilgilenin. Ben şunu kaçmadan hemen yakalaman lazım. Lan oğlum külçeleri niye yere düşürdün? Gel buraya gel gel. Yapıştır yapıştır. Şuradan da vurayım bir saniye. Bir de kafasına vurayım. Oh be. Oğlum altınlar da çok güzelmiş lan arkadaşlar. Bir tane alsam mı ki buradan? Şş, kanka bir tane alsak mı ki la? Vallahi kimse görmez. Neyse arkadaşlar almayacağım ben. Tamam ben gidiyorum lan, siz devam edin. Nihai modu etkinleştirmek için Q'ya bas. Q'ya basınca ne oluyor ki? Arkadaşlar bir saniye yanlış. Oh. Oğlum oğlum lan dev gibi oldum. Oo dev süper kahraman. Şimdi daha iyi dövüşebilirim artık. Dur bakayım dur dur şunların üstüne <laughs> adamların üstünden geçtim. Bir tane daha yapıştırayım. Şu, vuramıyorum ki oğlum üstünden. Ha şöyle oğlum küçüldüm ya. Oğlum bacak kadar kaldım ya. Bana vuruyorsun yanlışlıkla bana vuruyorsun. Ben şuradan bir kaçayım arkadaşlar. Bana vuruyorlar. Ha onu da öldürdük arkadaşlar. Şimdi altınları takip edeceğiz herhalde. Bak buraya bir tane koymuşlar. Gelin arkadaşlar gelin oğlum ne kadar külçe çaldınız ya. Şuna bak. Allah arkamdan geliyorlar. Arkamdan geliyorlar oğlum, kimse yok mu lan? Lan niye önden gittiniz oğlum, adamlar şimdi bana saldıracak. Bankayı soyan kişi altının için iz bırakmış gibi gözüküyor diyor. E belli, her tarafa döke döke gitmiş. Tamam biz bunları takip ederek buluruz arkadaşlar ama şunlar bana vuruyor. Oğlum niye vuruyorsunuz la arkamdan, niye vuruyorsunuz oğlum ya? Gidin banka soysana siz. Yolda diyor bir tane otobüs var diyor. E gördük otobüsü. Oldukça zayıf gözüküyor diyor. Orta kısmını söylüyor herhalde. Süper güç kullanmak bizi geçirebilir. Tamam arkadaşlar ben şimdi onu halledeceğim. Ben bir şunları bir döveyim de bir saniye. Bam şurada vurayım. Allah dondum, bir şey oldu. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey oldu. E'ye bas diyor. E'ye bastığımız zaman Ne yaptım lan oğlum? Oha oğlum çok güçlüyüm ben ya şu anda. Otobüsü kırdım, otobüsü kırdım. Oğlum buradan bir tane daha çıktı. Oğlum bunlar ne kadar çokmuş ya. Öldürüyoruz öldürüyoruz bir daha geliyorlar. Bir gider misin? Sen de gider misin? Şuna bir aduket ya. <laughs> Arkadaşlar vallahi uçan tekme atıyorum. Dur bir de dönerek vurayım şuna. Kardeşim oğlum sen herkesi dövdün ya. Birazcık da ben dövsem olmaz mı? Bir de üstünden geçtik arkadaşlar. Gelin gelin tamam. Oğlum ben gelmeden dövemeyeceğim değil mi? Çekil ben vurayım bir tane ona. Tamam arkadaşlar orada aldık. Şöyle altınları takip ede ede gidelim arkadaşlar. Aa değişti. Ben de değişebiliyorum ki acaba? Oğlum ne kadar hızlandın lan? Dur bir saniye kahraman değiştireyim, hız yapayım. Aha ben de değiştim. Vallahi değişebiliyormuşuz. Oğlum. O ne lan, nasıl vuruyorum oraya? Efsane vuruyor. Geldim geldim bekle. Oğlum yeni kahramanla döveceğim lan onları. Bir saniye arkadaşlar şunları yapıştıralım bir. Oo bir çok güzel vuruyorum. Çok güzel vuruyorum. Şöyle birazcık alttan şöyle yapalım bir de. Hop şuradan kafasına vurayım. Evet bu süper kahraman arkadaşlar güzel dövüyor ama birazcık yavaş dövüyor. Öbürlerinin gücü daha iyiydi ama en azından bu hızlı koşuyor. Şöyle koşalım bakalım. Allah bir yere geldik. Oğlum aha. Bak tüm altınları çalan Cicada. Ana nereye çıkmış? Ta çatıya çıkmış. Bekle lan Cicada geliyoruz. Abo pata yapa yapa gidiyor. <laughs> Arkadaşlar bakalım onun üstüne nasıl çıkacağız. Allah'ım şuradan mı gitsek ki acaba? Bir saniye merdiven falan vardır arkadaşlar. Şöyle bir dolanayım bakayım buralara. Merdiven yok lan. Oğlum nerede çıkacağız buraya? Arkadaşlar çıkamıyoruz. Hah burada bir şey var. Ne diyor? Bunu yapmak için güç kullanan birine ihtiyacım var diyor. Ha o zaman kahraman değiştireceğiz arkadaşlar. Bunu çekeceğiz büyük ihtimal. Ya çocuk demiri tuttu bırakmıyor. Oğlum bıraksana lan. Vallahi bak dev olur gelirim ha. Arkadaşlar dev oldum lan, çocuk bırakmıyor ya. Bıraksana lan şu demiri. Lan ben çekeceğim oğlum. Bir ileri gidiyor bir geri geliyor. Geri git geri. <laughs> Vallahi şurada gideceğim kafasına vuracağım. Lan oğlum senin yüzünden bak zaman bitti zaman. Geri çek lan. Çekmiyor arkadaş ya, inat etti ya. Oğlum çekil de bir de ben tutayım. Birini tuttu mu öbürü tutmuyor. Arkadaşım 5 saniyemiz kaldı. Allah aşkına çek lan. Ha, ha çekti. Allah kafama iniyordu. Az kala kafama iniyordu, öldürüyordu beni ya. Şuna bak son bir saniye karaya kadar bekletti bizi. Şimdi yukarıda arkadaşlar Çiçado mu vardı ne vardı? Bu soygunların başıymış, onu bulmaya gideceğiz. Hemen şuralardan obi yaparak atlayalım arkadaşlar. Aşağı düşersek ölürüz valla. Şöyle yavaş yavaş atlayayım bir. Hoppala. Arkadaşlar bakalım nereye geldik. Tamam çok güzel. Buradan nereye çıkacağız? Şurada bir şey var. Bu ne diyor? Bunu yapmak için diyor hız yapan birine ihtiyaç var diyor. Hemen değiştirelim bir saniye karakterimizi. Şuradan karakter değiştirmeye bastıktan sonra hız alalım arkadaşlar. E'ye basayım şimdi. Çekilin çekilin. Hop. Ne oldu lan? Oğlum yukarıdan merdiveni indirdim ya. Tamam buna devam edelim arkadaşlar. Şöyle çıkayım. Buralarda dikkat etmek lazım. Her an her yerden canavar veya soyguncu çıkabilir. Allah aşağı düştüm ya. Lan dikkat etmek gerekir derken oradan aşağı düştük. Bir saniye şuradan geri çıkacağım arkadaşlar. Şöyle tırmanalım. Şuraya geldikten sonra atlayayım. Hoppala. Geldim geldim kanka, bir yere gitme sakın. Beraber gidelim. Heyecanlandım ha. Yukarıda bizi ne bekliyor ki? Şuradan atlayalım. Hiç soyguncular da gelmiyor arkadaşlar ya. Saldıracaklar. Aa burada saldırıyorlar. Oğlum değil mi? <laughs> Bekle lan bekle ben de geleyim. Oğlum niye sen tek başına geldin? Bunların hepsini tek başına saldırmış. Gel gel gel. Şuna da vurayım bir. Bir dakika uçan tekme atayım. Hoppala. Orada vurdum. Ondan sonra şuradan mı çıkacağız? Yo şurada bir şey var herhalde. Dur bir saniye. Oğlum bir iteklemeyin la beni. Buraya çıktığımız zaman ne oluyor? Şöyle atlayarak çıkayım arkadaşlar. Hoppala buradan.
Buradan oğlum yanlış yere çıktık ya. Tamam öbür taraftan çıkacakmışız arkadaşlar. Dur dur orada merdiven var oğlum, merdivenden çıkacaktık. Hemen şöyle şuradan çıkalım arkadaşlar. Şöyle atlayayım. Allah atlayamadım. Hop atladım vallahi atladım. Arkamdan gelin oğlum var ya, yukarıda bana tek başıma saldırırsa beni döver. Hayır bir de bir şey merak ediyorum. O soyguncu buradan bütün her şeyi çaldıktan sonra nereye kaçtı ya? Nasıl kaçtı ben de onu merak ediyorum. Şuradan gücümüzü alalım. E'ye basalım arkadaşlar. Çekil kardeşim. Aha kırdım vallahi kırdım. Yapıştır yapıştır. Şuradan saldırayım hemen, şurada saldırayım. Dur bir saniye kardeşim, şurada beni öldürebilir miyim? Dur sen onunla uğraşırken ben yukarı çıkayım. Hop buradan çıktım arkadaşlar. Benim ikinci varmam lazım oraya. Ona ulaşmak için o çatıya ulaşmalıyım diyor. Evet. Lan biz lan yanlış çatıya mı çıktık? Oğlum ya vinç var diyor. Vinci nasıl döndüreceğiz oraya? Şimdi şöyle vincin yanına çıktık arkadaşlar. Bu vinci döndürmemiz lazım. Nereden döndüreceğiz? Şuradan gittiğimiz zaman atlayabiliyoruz mu vinci? Atlayamıyoruz. Şurada bir şey var lan, alamadım onu da. Arkadaşlar buradan gidemiyoruz. Öbür taraftan mı atlayacağız? Bir saniye şuradan geçebiliyoruz mu? Bir ona bakayım. Hah şuradan atlayabiliyoruz herhalde. Hop. Şuradan da atlayayım arkadaşlar. Buradan nereye gideceğim? Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim? Arkadaşlar vinci kontrol etmek için öbür tarafa gideceğiz herhalde. Kardeşim bir saniye, sen yapamazsın, dur. Güç gerekiyor ona. Hah bastım arkadaşlar. Şuradan nereye? Aa itekleyemiyoruz. İtekleyebiliyor mu lan? Dur bir saniye, öbür tuşa basayım bir ileri. Ha aa vallahi döndürüyorum. Arkadaşlar vinci döndürüyorum. Herhalde onun yanına geldikten sonra gideceğiz. Azıcık el atsın sana lan, yoruldum. Oğlum tek başıma itekledim lan oraya kadar. Vallahi var ya tek başıma itekledim. Gelin gelin yakaladık adamı. Kanka bir dur ya. Hemen saldırmaya gitme. Hemen saldırmaya gitme oğlum, bir konuşalım. Belki bize altın verir ya. Ne diyor lan bunlar? Oha bunlar kim? Abi adamın korumaları var. Ben Cica'da tüm altınları çaldım. Bak bir de söylüyor ya. <laughs> Güçlü Dark Matter benden çok memnun. Sadece beni durdurmaya çalış. Seni durdururuz ki biz. Arkadaşlar bu canavarın planına son verme zamanı. Haydi bakalım saldırın oğlum. Adam resmen söylüyor lan ben çaldım diye. İlk önce şu korumalarını bir dövelim bir. Yapıştır yapıştır, şu alttan gir üstten gir. Şöyle bir aduke çekeyim kafasına. Dur burnunu çekeyim. Aha burnunu çektim. Vallahi onda burnunu çektim arkadaşlar. Bam güm yapıştırdık oğlum. Hepsini öldürdük la. Öbürü kaçtı, nereye kaçtı adam, uçuyor mu ne yapıyor? Vallahi uçuyor oğlum. Biz onu nasıl yakalayacağız? Oğlum uçma gücün vardı da niye altınları çalıyor ya? İnsene lan aşağı, senin işimiz var. Bir gel bir gel, bir şey diyeceğiz. Lan şşt. Oğlum duymuyor la beni. Oğlum aşağı in la, altınları çaldık uçuyorum bir de aşağı insene. Vallahi aha indi. Vallahi indi arkadaşlar. Saldırın oğlum, şunu da öldürelim ya hemen. Oğlum sen niye altınları çaldın, gel buraya gel gel. Yapıştır şöyle alttan gir. Şu çöp kovası var ya, oraya sıkıştıracağım. Bir saniye bekleyin arkadaşlar. Oğlum adam aşağı düşecek de itekle bir. O abi var ya değil. Ana o aşağı düştü lan. Lan nereye düştü bu? Oğlum ana aşağı <laughs> düşmüş arkadaşlar. Bizim de oraya atlamamız lazım. Yapıştırın, burada da öldürebiliriz. Hop bu karşılık da vermiyor, gitti. Ne diyor? Sinister Cica da ezildi. Aferin. Bu arada bakalım bir şey diyecek herhalde. Yaratışımın ilk parçası. Oha. Oğlum gücün yükselişi başladı diyor. Arkadaşlar ikinci bölümde yoksa onunla mı karşılaşacağız? Misyon, evet ikinci bölümde oradan karşılaşacağız. Ama onu daha yapmamışlar arkadaşlar. Biz en azından görevi tamamladık. Bankayı kurtardık. Onu da öldürdük. Daha bir şey kalmadı o zaman. Güzel video oldu. İçinde süper kahramanlar var. Banka soygunu var. Banka soygununu kurtaran süper kahraman var. Bir de Babi Oyunda var. Daha ne olsun arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda solda çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sana ne oldu la? Hı?